Merhabalar. Bugün sırt atacağız. Hiç alışık olmadığımız antrenmanlar.
Kulaklık değiş.
Ben bizim salonda sadece göğüs idmanı çekebileceğimizi düşünüyordum.
Aa, ses oradan mı alıyor?
Bilmiyorum.
<laughs> Tamam.
Umarım öyledir. Bunu sana teslim ediyorum dostum.
Tamam.
Sesi umarım buradan almıyorsundur.
<laughs> Kanka umarım burada almıyordur, öyle bok gibi olur.
Bir tane bir tane ısınma yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bir tane ısınma yapacağız.
Tamamdır.
Ee, oruçlu değiliz.
O ben oruçluyum. Ben oruçluyum.
O zaman bir ısınalım dostum.
E, Hayatında ilk defa mı sırt atıyorsun?
Evet. Ee, göğüs günleri favorim.
İlk, ilk bir sırt.
Bacak.
Tamam.
Isınma setleri.
<clears throat> Evet. Form. Hmm. İlk sefere göre güzel gibi. Takdim ediyorum.
Sırtımı çok hissettim.
Oğlum, oruç oruç ağzım bozdu.
Murat'ın oruçlu lat pull down e, formunu görüyoruz.
Oruçlu form.
Oy. Bak bak nasıl ısınıyor kardeşim. Akrep stil saçları bozmuş.
Ne?
Müslümanlığa geçiyor arkadaşlar.
Ne?
Devam et. <laughs> Bakalım ne olacak. Aman.
Başlattım. Oğlum senin şeyin var la şurada. Aa.
Şimdi ee,
Oğlum hadi git. Tamam boş ver. Hadi git. Oruç kafaya vurmuş ya.
evet. Uyanamadık dostlar. Çocuk bacak çalışmadığı için bacakları küçükmüş.
Ya sen ne gerzek adamsın ya.
Ne diyorsun lan?
Hadi bak.
Ne diyorsun lan? Farklı farklı takacaksın ki adam olduğun belli olsun.
Ha. Farklı farklı gelişmek için ha?
Şimdi sen mesela row yapmayacaksın değil mi bugün?
Yok.
İşte.
Şey yapacağım ben. Göğüs destekli row yapacağım.
T var yani.
Aynen T-bar.
İşte sen böyle bir guy'sın.
Ama normal denerim belki bugün, bakalım. Hadi bas.
Oğlum bu ne? Güray Aydın for. Güray Aydın azalt.
Mac'tekine alıştığım için bu yukarıya çok bırakılmıyor ya, sikeyim.
Salmıyor mu?
Salmıyor.
He, tamam sen git meke.
Al. Al şunu. Benim suyum nerede?
Sen oruçlusun oğlum, kendine gel.
Pardon, pardon.
Abi
Mış ki ya.
kanka. Nasıl çekemedim ben? Önündeyim. Ya.
Oğlum çekmiş mi de bir, bir, bir iki tekrarını çekmiş.
Neyse oruç vurmuş muhtemelen. Oruç vurdu mu? Oğlum. Kanka.
Ne, ne diyor? Nasıl bir adamsın, bize oruç bozduruyor.
Evet, Allah belanı vermesin diyor şekerim.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım.
Hızlı yap, Clash of Clans'ta bildirim geldi. Kanka köy,
Dalga sıkıştı ya.
köy, köylülerin seni arıyor. Clash of Clans'ta.
Dalga pis sıkıştı. <coughs> Sen misin ilacım? <coughs> Neden konuşmuyorsunuz?
Çok mu yattım?
İzlemedim ki.
Kanka kamera bir şey kapat, bir şey söyle.
Ha? Şimdi
Kaç tekrar yapıyoruz?
bilmiyorum da. Deadlift yeri dolu olduğu için rack. Rack'te yapmayacağız da zaten.
Yapacağız, deadlift yapacağız.
İki set barfix. Yalandan.
Yalandan mı? Oğlum barfix düzgün yapmamız lazım.
Yalandan olmasa da tamam adam gibi. Tamam.
Kaç tekrar yapıyorsun?
Kaç tane yapayım?
on.
İmkansız.
Hadi yaparız. Oy. Oy. Ya Rabbim. Analar ne oğullar doğuruyor be. Hadi hadi bas devam. Daha yapardın sanki de neyse.
Hızlı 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 yaptım ya. Elim acıdı ondan. Sık oldu elim. Dur bir netleme ha.
Oğlum barfix bayağı çekiyorum ha. Ben bu kadar beklemiyordum. Kanka kamerayı yanlış garip bir moda aldım galiba.
Bakayım mı?
Lan böyle. Sizin brom ya.
Ben de ya.
Vallahi en son keyifli keyifli sırt attığımızı üç ay önce dört ay önce falan diye hatırlıyorum.
Amına koyayım ya.
E sen şurada yüz elli lira atmaya çalışıyordun yani o zamanlarda.
Şimdi de yüzde belim nasıl ağrıyor amına koyayım hesabı yok.
Benim de öyle ya.
İnanılmaz pis.
Ben mesela yüze yapmam bro. Asla. Asla. Oyun konsolu.
Heykel.
<laughs> Ya Allah'tan duymadı o gün beni ha.
Ama nasıl sokuyor?
Hadi bas bakayım. Oğlum ne biçim duruyorsun lan? Kardeş. Kaynatma, kaynatma.
Gaza getiremezsin oğlum.
Kaynatma. Bak bak hareketlere bak hareketlere. Hadi hadi.
Sakat bacakla yıllar sonra ilk row. Oha forma bak lan. Alles gut çatala şut.
Evet. Beli güçlendirelim ya biraz.
Evet ya. Ne yapıyoruz ama? Ben şimdi alacağım.
Nasıl yaptın onu?
Kanka ben bench'imle e, zar zor yerden almak zor oluyor. Koyuyor kanka, anladın mı?
Tabii.
Koyuyor koyuyor.
Çocuk yine çıkardı telefonu, bakıyor amına koyayım ya. Son tekrar sikim gibiydi aynı.
Hepsi kim gibi de.
<laughs> Al. Ben de bunu yapacağım. Son yapalım üç.
Oğlum yeter çektim zaten ama. Çekeyim mi? Bence de.
Yapmamışım gibi değil mi?
<laughs> Hayır, ilk defa yapıyormuş gibi.
Tartayım şunu.
Ha.
Anal like falan.
Oğlum sen tam gerzeksin ha. Oy. Kuyruğu düzeltti.
Plak.
Bak olur ya.
Ama planı al o zaman sen de.
Yapamıyorum ben.
Ağır birazcık. Da elimden dolayı yapamadım ya.
Ne bakıyorsun oğlum? Bu ışıltılı hayat sen seçmedin mi yoksa? Plug'ını al.
Hiç yapasım yok.
Oğlum vallahi billahi. Şunu al. Elimle yavaş bak. Oğlum şöyle yapma. Oğlum yapma. Abim yenmek istemiyorum ya. Ayıp olur. Millet ayıp olur. Oğlum çok güçlüsün amına koyayım.
Yok.
Hadi sene oğlum. altmış kilo. Ay bas bas. Bas.
Tamam bas ya. Bas ya.
Bekle o zaman. Ay. Ananı sikeyim. Biraz sert bıraktım gibi. Okey mi? Tamam.
Ama ben biraz küçüktüm galiba ya.
Neden?
Oğlum nasıl yaptın sen amına koyayım?
Neyi?
Az önce.
O bir şey çıkar anca öyle. Şu an zaten kollarım kramp girdi kollarıma.
Videoya da çekemedik kanka.
Ama yine bir iki üç tekrar yaparım diye düşünüyorum. Deneyeyim mi?
Hadi tak.
Biraz dinleneyim ama. Çok az. Hatta dinlendim.
Aa. Ben o zaman buradayım. Şöyle ayağımla şey yaparım. Hadi bakayım. Hazırız. Helal lan.
Onu da, onu da çıkar.
Tamam. Ya siktir git amına koyayım.
Vallahi o kadar o kadar ağrıdı ki.
Ya siktir git amına koyayım.
Bak yemin ediyorum. Ananı sikeyim.
Tamam. Oğlum gel, bak yaralı ellerini arada. Gel buraya bakayım, hemen muayene edeceğiz seni.
Ah. Amına çaktı. Nasıl canım yandı?
Tut şunu.
Orospu.
Tut şunu.
Orospu. Orospu. Ne yapıyorsun sen ya? Neredesin?
Götünü parmaklıyor.
Ne bakıyorsun birader ya? Seni parmaklıyor mu dedin sen? Ne abi tamam. Seni siktin ya.
<laughs> Ya ben ne yaptım ya? Hadi kollarım patlayacak hadi. <laughs>
Oğlum yapma şeker sikerim.
Bas.
Vallahi kalkmıyor ya.
Kalkmıyor falan diyor. Sanki bana altmış yaşında ya. Ölene kadar sakın bırakma. Oğlum kolum herhalde koptu ya.
Çok acıyor oğlum kolum. Kol ağrısı bayağıdır yaşamıyoruz ben. Ya.
Ay. <laughs>
Hesap bro. Oh. Hadi kanka iftar geliyor. İftar geliyor hadi. Kaç set daha yapıyoruz bundan? Al bakayım.
Ananı sikeyim.
Bakayım.
Patlıyor patlıyor.